Merhaba dostlar, Fırat Gaming kanalının yepyeni bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Ben Fırat ve bugün de sizlerleyiz dostlar. Bugün sizlerle Fırat'la Minecraft Rehber'in 3. bölümündeyiz. Hatırlarsanız size madene ineceğimi söylemiştim ama madene indim ve çok uzun sürdü. Ve aslında video çekmiştim 3. bölüm önceden ama bazı teknik aksaklıklar yüzünden yayınlayamadım bu videoyu. Bu yüzden de yeni bir video çektim, bu da yeni bir video. Şimdi ben madeni kazdım ve bilin bakalım madende ne buldum. Tabii ki de ta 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 bir sürü demir, bir sürü demir. Gördüğünüz gibi demir set olmama sadece bir bot kaldı. Demir kask, demir zırh, demir pantolon ve deri botum var. Çok acayip şık oldu Steve. Onun dışında baktığımızda 5 barut falan, biftekler falan bunları görüyoruz. Çakmak taşı ve 64 kömür var. Çok fazla geliştim ve bunların videoyu yüklenmemesi gerçekten üzücü. Ama neyse, bu bölümde de madeni nasıl düzenleriz tarzı bir şey olacak. Öncelikle 9 tahta mı? Başka tahta yok mu? O zaman gidip biraz keselim, tahta keselim. Bir dakika. Hemen öncelikle şurada 4 tane okum var. Burada yay da yaptım. Yayın yapımını da göstereceğim. Şimdi şöyle bir tane bakın, bir dakika. Öncelikle bir çubuk yapalım. Şöyle üçlü çubuk koyup şuralarda ip koyuyorsunuz. Koyunca yay oluyor. Maalesef bunu diğer videoda yaptığım için tekrar yapamayacağım. Neyse hemen tahta diyorum ya. Taştan bir balta yapalım. Taş balta hazır. Ve ağaç kesmeye başlayalım. Bakalım, umarım güzel bir şey olur. Yani artık gelişmemiz lazım. Burayı da ben kazmıştım ama pek bir şey çıkmamıştı. Tüm bu demirler vesaire hepsi evin altından çıktı. Süper oldu. Evi taşır mıyım bilmiyorum. Aslında evi taşımayacağım. Ama evi genişleteceğim. Bundan emin olabilirsiniz. İnekler, hem de bolca inek var. Ama benim ihtiyacım yok. Çünkü zaten yeterince yemeğim var. Yanımda mı? Hayır, yanımda değil. Ama olsun, sonuçta var. Tohum da var. Bu bölümde tarıma da başlayacağız.
Tarım başlarımızı da arttıracağız. Bakalım, ben bu bölümleri seviyorum, beğeniyorum. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur. Minecraft bilmeyen veya az bilen arkadaşlarımız için güzel şeyler. Korku oyunu serilerimiz de başladı. Spooky House falan. Güzel oluyorlar böyle. San Andreas falan aksiyon oyunları. Her zaman oyun çekmeye çalışıyoruz. Bakalım, umarım siz de eğleniyorsunuzdur. Çünkü biz de çok eğleniyorum ben. Beğenirseniz ve yorum atarsanız gerçekten de beni sevindirmiş olursunuz. Tabii ki de abone olmayı unutmayın. Abone sayımız çünkü çok az. Ve bunun artması lazım. Ben zaten birkaç arkadaşıma söyledim. Kanalı yaymaya çalışıyoruz etrafa. Sizin de bir katkınız olursa yani seviniriz. Abone olun, beğenin, yorum atın. Arkadaşlarınıza önerin kanalı. Yani linkimizi verin. Paylaşın bizim videolarımızı. Yani böylece bize de bir katkıda bulunmuş olursunuz. Haydi haydi haydi, yeterli mi acaba o kadar? 45 tane yeter canım. Güzel, şimdi dur, eve geri dönelim. Tabii ki de kılıcımız elimizde döneceğiz. Çünkü belki karşımıza bir yaratık çıkabilir. Çıkmaz ama belki çıkabilir yani. Bir dakika. Şurada. Evi kaybetmeyelim şimdi bir de. Lan! Lan zırh korudu ha, bak güzel. Sevdim bu zırhı. Bu arada 5 barutumuz var. 6, 7, 8. 3 barut daha alırsak yani yaklaşık bir ya da 2 creeper daha öldürürsek yavaştan yavaştan şey olacak dostlar artık, hani nasıl desem, yavaştan yavaştan böyle TNT yapımına falan başlayacağız. Neyse şimdi pardon. <clears throat> Merdiven yapmak için şöyle alalım. 26 tane buraya, 26 tane buraya. Güzel. Bir 64'lük bir de 44'lük. Merdiven bu şekilde yapılıyor gördüğünüz gibi. Ama bizim daha çoğuna ihtiyacımız var. Şimdilik bir bu kadarını alalım. Acaba fazla mı şey yaptık? Neyse. Şimdi böyle güzel. Öncelikle bizim burayı bir düzenlememiz lazım. Tahtalar yani boşuna kalmasın burada. Şuraları kapatalım. Lan dur. Taş baltamızı alalım hemen. Güzel. Tamam, böyle iyi. Şuraları da kapatalım. Şimdi biz böyle geleceğiz. Sonra böyle hop.
Dur bakalım dur. Sonra buraya döşeyelim merdiven. Yetecek mi acaba? Yetmeyecek. Belli oldu. Neyse ki burada crafting table var. Yapalım böyle bol bol yapalım. 5 5. Bu arada çok derine indim. Dostlar yani Bedrock'a kadar yetiştim. Göstereceğim onu daha sonra size. Ama gerçekten de çok uzun sürdü. 2, 3, 4, 5 4, 5 15 tanecik mi? Tamam, olur, uygun. Kazalım şurayı. Şurayı da. Şurayı da ve şurayı da. Güzel güzel. Buradan ineriz. Hop, bu ne abi ya? <laughs> Gel gel. 6 tane mi? Çok çabuk tükeniyorlar. Neyse. Şimdi madeni bir düzeltelim. Öncelikle şuraları şöyle bir kapatalım. Buradan inelim. Şurayı kazmamışım. Bu şurayı sonra kazarım. Gelelim buraya. Vay, iniyoruz iniyoruz iniyoruz. Bitmiyor. Neler yapmışız be. Var ya, öyle güzel şeyler yapmışım ki yani. Bir de indikçe iniyor, indikçe iniyor. Tam sırasında. Hemen 3, 4, 5, 3, 5, 5, 5, 5. Tamamdır. 15 tanecikti, 15 tanecikti yani. Burayı neden kapatmışım? Çünkü burada bedrock var. Göstereceğim. Göstermezsem olmaz. Gördüğünüz gibi bedrock. Bedrock'a kadar gelmeyi başardım. Fakat ne yaparsam yapayım bu bedrock'ı kıramayacağım. Çünkü adı üstünde bedrock. Bu kırılmaz taş. Kırılmayan taş. Şöyle de kıralım. Yerine tahta yapalım.
Şimdi çok acıkmışız lan, dur. Yukarı çıkalım. Buraları da merdiven yapacağım. Yapacağım. Bu bölümü zaten bu maden işine ayıracağım. Madeni düzenleme işine. Bakalım. Aslında madeni düzenleme işi derken şöyle, yani bir maden yaptım ve bu maden çok şekilsiz olursa işimi doğru düzgün yapamayabilirim. Bu yüzden de böyle şeyler yapacağım. Şimdi şuraya, evet. <coughs> Sizlere hemen yeni bir aletin yapımını göstereceğim. Şimdi çubuklara koyarsak olmaz. Böyle gösteremem. Şöyle şunla göstereyim. İki tahtayı yan yana koyarsak gördüğünüz gibi basınç plakası oluşuyor. 4 tahtayı koyarsak çalışma masası, 2 tahtayı koyarsak çubuk. Bunları hepimiz biliyoruz. Peki ya 3 tanesini yan yana koyarsak gördüğünüz gibi koyu meşe ağacı basamağı. Peki ya 6 tanesini yan yana koyarsak gördüğünüz gibi tuzak kapısı geliyor elimize. 2 tane. 2 tanecik de olsa geliyor. Lan akşam olmuş. Hemen yatalım. Yat oğlum yat. Yat Steve yat. Tamam güzel. Yanın geberin. Bak hala üstüme üstüme geliyorsun var ya. Akıllanmayacaksın zombi, akıllanmayacaksın. Vay güzel. Ben seni öldürsem acaba üstündeki şey düşer mi? Düşmedi be, bir şey falan yok. Bu arada bitkiler büyüyor. Tarıma başladım ben. Ama olsun, yine de başlayacağım. Bu iskeletten bir şey çıkmaz ki ama. Ulan senin var ya, nerede benim okum? Benim de okum var lan. Al. Oku da boşuna harcadık ha. Bu ne abi ya? <laughs> Tam da yüzüne gelmiş. Neyse aşırı acıktık. Biz hemen yemek yiyelim. Yukarı çıkış amacımızı unutmayalım. Ha bu arada unuttum. Hemen dostlar sizlere bu demir setleri hemen göstereyim. Şunları nasıl yaptığımı göstermek istiyorum.
Şu demir şeyi. Hemen göstereceğim. Şurada gördüğünüz gibi bu kaskın yapımı, bu göğüslüğün yapımı, bu pantolonun yapımı, bu da botun yapımı ama henüz botu yapmadık biliyorsunuz. Neyse şimdi oyunumuza geri dönelim. Ne yapacaktık biz de yemek. 19 biftek var. Hayırlı uğurlu olsun, hemen yiyelim bunları da. Ye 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 Steve, ye Steve, ye Steve. Aferin. Şimdi kapımız tuzak kapısı diye geçiyor ama aslında bu bizim işimize yarayacak bir şey. Gördüğünüz gibi açıp içeri girip bunu tekrar kapatabiliriz. Böylece daha da güzel görünür. Koltuk takımları da yapacağım bu bölüm için. İn aşağı in. İn in in. Şimdi burayı kazmışız. Burayı kazsam mı? Burayı kazmayacağım ya. Burayı <coughs> sonra <laughs> kazacağım. Çünkü kazarsam uzun sürüyor. Kazacağım ama bir maden bulduğum gibi de hemen videoya başlayacağım. 4. bölüme. Neyse şimdi biz ne yapalım? Güzel oldu ha. Koltuk yapabiliriz. Masa yapabiliriz. Şimdi yeterli tahtamız var mı? Var. Önce bir koltuk yapımını göstereceğim. Yalnız bu ev çok küçük. Dediğim gibi bu evi genişletmemiz lazım. Koyu meşe odunu falan karşıda var. Gidip alacağım. Koyu meşe odunu alacağım ve bu evi genişleteceğim. Kocaman bir ev yapmam lazım artık. Çünkü gerçekten de eşya yeri yetmiyor. Bu arada Onur'la Minecraft Survival çektik ama henüz istediğimiz rakama ulaşmadı izlenme sayısı. Onu da izlerseniz sevinirim. Zaten onun da linkini aşağıda açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. O videoda da çok güzel şeyler yapıyoruz Onur'la beraber. Belki biraz ses sorunu olabilir ama olsun. Siz en yüksek sesle izlerseniz Onur'un da sesi size gelecektir. Güzel olacak. O videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Neyse şimdi şunlar koyu meşe. Evet. Biz hemen şunları gördüğünüz gibi koyu meşe odunu alalım. Bize iki ağaç yeter zaten. Ama böyle ağacın tümünü kazmamız lazım. Tümünü kazmamız diyorum ha. Tümünü kırmamız lazım bu ağacın. Vay, mantar ağacı güzel. Hop, dur. Bunları kazmayla bile kırabiliriz. Ama hani mantarı? İki mantarcık tek. 4 tane. Mantarları alalım biz. Lan o neydi?
Neyse daha gelmiyor zaten. Mantarları alalım. Dördüncü bölümde mantar güveci yapacağız. O da doyurucu güzel bir besindir Minecraft için. Tamam, burası güzel. Aslında belki de sadece bir ağaçla kesebiliriz. Hiç belli olmaz. Çünkü ağaçta yeterince var sanki. Aynen ya, biz böyle bir ağaç falan keselim. Onur'la Minecraft Survival'da neyse ilerleyen bölümleri söyleyecektim aslında ama neyse spoiler vermeyeyim. Şimdi biz ne yapalım? Gideceğiz. Evimizi güzelce bir büyüteceğiz. Dekor edeceğiz. Ondan sonra evimize koltuklar falan yapacağız. Tam bir dekorit olacak. Onun dışında belki eşyalarımız gerçekten de fazla artarsa <coughs> sandık odası yapabiliriz. Chest odası. Bu arada seviye 14 güzel bak, sevdim ben bu işi. Hemen gidelim. Nereye mi? Tabii ki de eve. Ama önce şunları ekelim. Var mı bizim şeyimiz, çapamız? Evet var. Burada ekilmiş şeyler var ama henüz tam olmadılar. Şuraya tohumu ekelim. Bir dakika. Şuraya şuraya alırsak tamamdır. Şunu da şuraya. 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 Güzel. Şimdi bizim ihtiyacımız olan şey bir kere bunları tahtaya çevirmek. Güzel. Yeteceğini nasıl yetici, yeter yeter. Tabii ki de yeter. Şunu şuraya alalım. Yeter canım. Yeni bir kılıç yapalım. Tamamdır. Tamam. Olay budur. Şimdi evi büyütelim. Dur abi ya. Bak nefret ediyorum bundan. Tam dışarı çıkınca bir şey unutuyoruz. Hemen yapalım. Hemen dur. Ne yapacaktık bize? Taş. Balta.
Bir dakika, oyunun sesini açmak istiyorum. Aç ana sesi. Müzik kapalı kalsın. Ya da müziği de aç. Ya da yok, boş ver, boş ver. Ha, işte böyle daha iyi. Şimdi evi nereye doğru uzatsam? Evi buraya doğru uzatacağım. Güzel olacak, güzel. Süper olacak hem de. Kötü olan şey, ben bu kazı çalışmasını daha bitirmeden, bu ev büyütme çalışmasını daha bitirmeden içeri yaratık girerse işte o zaman kötü olur. Lan dur, yanlışlıkla bunları şey yaptım. Şimdi şunları şöyle bir koyalım. Evi büyütme vakti geldi. 1, 2, 3. Tamam, böyle geniş aslında. Aynen aynen, daha geniş oluyor. Hadi 4 olsun. Haydi haydi haydi. Geldik. Tamamdır be, tamamdır be. Hadi tamam mı? Lan dur. Dur, önce şunları bir kıralım. Güzel oldu. Şimdi buraya alıp şöyle yapalım. Kapatalım. Güzel oldu, güzel. Onun dışında meşale ne geldik? Yatağı bir kıralım. Yatağı aslında şöyle yapmak istiyorum. Yatak böyle kalsın. Bu burada hiç güzel olmadı ya. Yani bu burada böyle hiç güzel durmadı. Ne yapalım, artık öyle kalacak. Neyse, şimdi gelelim parke yapımına. Evi tabii ki de parkeleyeceğiz. Parkelemezsek olmaz. Bir dakika, kürek var mıydı bize kürek? Var lan, var. Ben niye böyle uğraşıyorum 2 dakika, 2 saat? Hemen 2 dakikada kürekle işimizi halledelim. <coughs> Şununla mı yapsak? Aynen aynen, onunla yapalım. Olmasa zaten sonra değiştiririz. Şimdi şöyle yatağın olduğu yeri de Bu bir ilk. Bu uçan yatak. Evet şimdi. Tamam. Lan. Ha tamam şimdi hemen bunu şöyle bir parkeleyelim. Evimize parke döşeme yapıyoruz. Güzel. Al şunu. Hı. Güzel oldu, güzel. Dur lan hemen yatalım. Bu bölümde savaşmak yok. Evet şimdi hiçbir yaratıkçık yok. Öncelikle şu kapıları bir kırmak istiyorum. Çünkü buraları da parke yapacağım. Tam güzel olması lazım böyle. Nerede kapılar? Evet. Şimdi şunu al. Bir de şunu. İşte güzel. Budur be. Budur be. Ev büyüdü, genişledi. Buraya ne yapacağız? Buraya tabii ki de koltuk ve masa yapacağız. Koltuk yapımını hemen gösteriyorum. Şöyle 3, 2, 1 şeklinde yapacak olursanız koltuk elde ediyoruz. Şimdi de bu koltuklara köşede yapmamız lazım ve aynı zamanda tabela yapımını da göstereceğim şimdi. Böyle de tabela yapıyoruz. 3 tane. Şimdi şunu şuraya, evet. Öncelikle şuraya yapalım. 1, 2, 3, 4. Genişledi bu arada, güzel oldu. Şimdi buradaki tabelalarda gördüğünüz gibi güzel bir koltuk oldu. Birini şu köşeye koy, üstüne hiçbir şey yazmadan. Birini de şuraya, üstüne hiçbir şey yazmadan koyunca gördüğünüz gibi köşeleri oluyor. Son tabelayı da artık ne yapar? Şimdi burayı zaten çevireceğim. O ne oradaki ya? Balçık slime. Şimdi burayı zaten çevireceğim. Etrafını çitle. Ama öncelikle bu tabela kalsın şimdilik. Yanımızda kalsın. Oo, çok fazla eşya var ya. <coughs> Bu ne ya? Çok fazla eşya var. Al şunu. Al şunu mesela. Bu kalsın. Şunu al. Şunu al. Güzel, güzel. Bir de bir şey daha alalım. Bir de toprakları al. Bu kadar yeter mi? Yetmez tabii ki de. Hemen bir sandık yapalım. Ortası boş kalacak şekilde. Güzel, sandık büyüdü gördüğünüz gibi. <coughs> Şimdi güzel oldu, güzel. Hatta süper oldu diyebilirim. Koltuğumuzu da yaptık. Çit. Çit hatırlamıyorum aslında. Aslında hatırlıyorum da. Ben nasıl sen bu bölümde göstermek istemiyorum. Neden? Çünkü bir dahaki bölüme sürpriz olsun istiyorum. Bu bölümde bence yeteri kadar şey gördük. Dördüncü bölümde dostlar çit yapımını göstereceğim ve kendi tarlamızı oluşturacağız. Bu arada başarılar kısmına baktığınızda gördüğünüz gibi yeniden nüfus diyor. Bu yeniden nüfusu arttırmak için bu çiftliği yapıyorum. Ve bu başarıyla kazanacağım. Başarıları arttıracağım, arttıracağım. Bir olta yapacağım falan. Ve sonunda en yüksek başarıya gelmeyi planlıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip yorum atmayı ve özellikle de abone olmayı unutmayın. 4. bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.